Dalından pazı topluyoruz. Bir pazı böreği yapalım da yiyelim dedik. Şöyle arkadaşlar, şöyle dibinden şöyle koparıyorsunuz. Sonra şöyle gençlerinden, bir de delikli olmayanlardan bulmaya çalışıyorum ben.
Buradan şey çıkar. Dedim kalsın da şey olsun.
Tohum mu veriyor?
He, tohum çıkarsın.
Bakayım sen ne kadar topladın. Hay maşallah, benim topladığıma bak. Annemin topladığına bak. <laughs> Şurada da varmış. Şunlardan da. Şunlar gençler.
Burayı da dedim sakın burayı şey yapma, o kalsın.
Evet, tohumlu kalsın. Pazı güzel oluyor böreği. Akşam açarız elimizle. Evet. Şöyle köy yaşantısına döndük arkadaşlar. Ben seviyorum bahçeyle uğraşmayı. Ay nefes nefese kalsam da. Şunu da yemişler ama bunu ne yap, toplanıyor mu bilmiyorum ki. Onu anneme bırakayım ben en iyisi, o bilir. Şöyle öbek öbek var. Anam hepsini aldın ya.
He.
E onlar delikli dedim bana.
Oh, şey yemiş, sülük yemiş ama olsun gene de olsun.
Sülük yemiş.
Tohuma kaçmış bunlar.
Bu da evet, bu da maydanoz.
Yok kereviz, bu kereviz, kereviz, kereviz.
Bu kereviz mi? Aa!
Kereviz o.
Ha.
Kereviz.
Hı. Ben de biraz bahçeyi tanıtayım. Bahçemizde şimdi evet. Arkadaşlar bu karanfil. Böyle gördüğünüz gibi atmış. Buradan karanfiller açacak. Bu çileklerimiz. Tabii her gün bizim ufaklık yediği için kırmızılar az. Şunlar kızaracak olanlar. Birkaç tane kızarmış da var tabii. Böyle burası çiçekli olanlarımız var. Sonra burası böyle çilek, çiçek karışık gidiyor. Şimdi burada küçük bir asmamız var. Bu da daha yeni dikildi. Sonra böyle gelelim. Burası ne var burada?
Semizotu ektik ama semizotu çıkarma.
He, semizotu.
Bekliyoruz.
Pek bir şey görünmüyor burada şu anda. Evet. Pazılar böyle. Burası taze soğanlarımız. Gördüğünüz gibi çitlerle çevirdik kedi köpek gelmesin diye. Sonra Bunlar domateslerimiz. Mis gibi çiçekte olanlar var. Şurası biberler. Evet, bunlar kabak arkadaşlar. Şurada bir tane çiçek vermiş.
Kabak.
Sonra şurası ne anne burası?
Orası patlıcan ama daha güzel vermedi.
Hmm, daha cırıflanmamış. Şunlar kabak.
Soğuk gittiği için havalar daha yok.
Burada da yine domates var. Şu sıra biber. Bunlar çeri domates. Sonra şu sırada böyle domates. Ve en arkası fasulye. Şurada birkaç tane mısır var. Burada dut ağacımız var. Arka tarafında ahududu var duvara yakın. Elma ağacı. Şöyle gelelim. Şu erik ağacı ama bu biraz acı oluyor. Yiyemiyoruz. Bu kiraz. Tepelerinde var ama erişemiyoruz. Sonra gül ağaçlarımız var bol bol böyle. Şurada da mini kuşumun havuzu var. Babası havuz yaptı ona. Ama havalar biraz kapalı gittiği için bugün giremiyor. O arkada hamak var. İncir, ceviz. Böyle küçük bir bahçe. Pazıya doyamadık <laughs> öyle anne. <laughs> Toplaya toplaya bitiremem. O bir kucak yaptım be. <laughs> Bir kucak, o kadar pazıyı ne yapacağız? Gerçi konu komşuya veriyoruz burada. Akraba zaten herkes birbirine veriyor. Kim benim almadıklarımın hepsini annem alıyor. <laughs> Dut mu yağıyor Elif Masal? Oo, ağaçtan dut topluyoruz. Çok eğlenceli. <laughs> Oo, yağmur yağıyor.
Biraz öbür tarafa alalım.
Yağmur yağıyor.
Oraya doğru şunu tut.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Sonra sana yetiştik.
Evet. Yağmur yağıyor.